Evet, gördüğünüz üzere şimdi bu sünnetsiz sıvadyalıların hepsini 90 askerle buradaki bütün sancak beylerin hepsinin ağzına sıçak... Ne oluyor lan? Amını yolunu yurdunu ırzını ırzatını sikeyim. Ne oluyor lan? Bu ne amına koyayım? Bu ne lan böyle? Amına kodumun Annabella'nın yandan yemiş gibi. Silah sikerim. Bu Deşavya adam adam, bu Deşavya adam, harbi adam, vallahi adam, billahi adam. Adam mı Deşavya? Adam adam. Lan. Lan sen başıma bela mı oldun? Bela mı oldun başıma? Piç! Merhaba efendim, nasıl yardımcı olabilir miyim? Bu kasaba yaşlısına bu orta şeyleri vereceğiz de ne olacak amına koyayım? Bunu askeri çıkarsak daha iyi olur. Hayda, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Mountain Blade mi oynuyorsun? Piç! Amını sikerim seni. Siktir lan buradan. Yürü lan buradan. Yürü lan buradan. Aa, biz seni ben attım ben euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ilham Allahu samed yem yelid bi kul inna altan yekev kev sefesel rabbi billah inna şale ve ebter. La Allah'ım Allah.
Ne oldu lan? Akşam oldu. Sabah artistlik yapıyordum. Piç! Amını yolunu yurdunu ırzını ırzatı.